Altı buçuk yaşında bir kızım var. Allah bağışlasın. Bir maşallahınızı alayım önce. Başım ağrıyor, sırtım ağrıyor. Dedik ki çocuktur geçer. Doktora götürüyorsun, ağrı kesici, antibiyotik geçmiyor. En son bir pazar günü şiddetlenince hastaneye götürdük. Kan tahlilleri geldi iki üç saat sonra. Doktor dedi ki, son sözü söylemek bana düşmez ama gördüğüm kadarıyla sizin kızınız lösemi, yani kan kanseri. Allah evlerden ırak etsin. Dışarıdan artık bir şey içiremiyorsun kemoterapi döneminde, enerji sıfır. Dışarıdan bir şekilde biz bunu nasıl takviye ederiz, direncini nasıl artırırız araştırırken bir bant ne yapabilir? Değil mi? İlk gördüğümüzde aklımıza gelen şey tam iki saat sonra kız gözünü açtı. Babiş dedi, babiş. Üçüncü saat yatağın üstünde oturmuş, elinde karaoke mikrofon şarkı söylüyor bize.